Merhabalar, Birgülün Lezzetlerinden selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Bugün pancarlı kısır yapıyoruz. Aslında çok bir özelliği yok. Neden? Yalnızca ılık suyla biliyorsunuz bulguru ıslatıyorduk. Bu kez pancarla ıslatacağız. O nedenle bir pancarı dörde böldüm. iki bardak suda haşlamaya bıraktım. Ne kadar çok haşlarsanız o kadar kısırınızın rengi koyu bordoya dönük olur. Ben birazcık az haşladım çünkü vakit yoktu arkadaşlar. Evet, iki su bardağı ince bulguru bir kaba boşalttım. Daha sonra iki çay bardağı pancar suyunu üzerlerine boşaltıyorum. Tabii su fazla soğuk olmasın, ılık olsun ki bulgurlar hemen kabarsın arkadaşlar. Bu şekilde beş on dakika tutmanız yeterli. Şöylece bir karıştırıp bir kapakla üzerini örtün. Hemen hazır olacak zaten. O beklerken biz de yeşillik malzemelerini doğruyoruz. Çok kısa sürede harika bir kısır olmuş oluyor. Hem de görseli oldukça kolay. Biliyorsunuz hiç vazgeçemiyoruz. Özellikle kadınlar ama erkekler de artık kısırı çok seviyor arkadaşlar. Ve kapattım. Bu şekilde beklemeye alıyorum. Gördüğünüz gibi hafif pembeleşti ve miktarı çoğaldı. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz. Sonra pul biber ilave ettim. Baharatları da keyfinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra domates ve biber salçası. İkisini beraber koyarsanız hoş olur. Yoksa biriyle de idare edebilirsiniz. Kısırda salçayı çok seviyorum ben. Evet, limon suyu. Şöyle bir olay var. Bazen kuru soğanla yapıyorum. O zaman salçayla kuru soğanı beraber şöyle bir yağda kavuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım su bardağına denk gelen şekilde zeytinyağı döktüm. Biraz da nar ekşim vardı. Onu da ilave ettim. Müthiş bir lezzet veriyor. Adana'da zaten nar ekşisi olmadan kısır yapılmıyor biliyorsunuz. Tabii ki güzel bir nar ekşisi bulursanız tadı daha da mükemmel olacaktır. Karıştırdım. Evet, renk daha da güzelleşti arkadaşlar. Birazcık da ışığın oyunları var tabii ki. Bu arada güneş gidip geliyor ve üzerine bolca maydanoz doğradım.
Dereotu, yeşil soğan, evde hangi yeşillik varsa onları ilave edebilirsiniz. Çoğu zaman ben çok minik olarak marul da doğruyorum arkadaşlar. Bazen domates bile ilave ettiğim oluyor. Ama pancarlı genelde domates olmadan yapılan bir kısır. Ve bu şekilde karıştırıyorum. Malzemenin birbirini tamamlamasını, lezzetlerini geçirmesini sağlıyorum. Evet, yakından da böyle. Ve kıvırcık koydum. Mini domatesler koydum. Yanına limon koydum. Bu şekilde bir sunum hazırladım arkadaşlar. Çok pratik yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla güzel lezzetler elde edebilirsiniz. Bazen ben tek başıma kendim için bile yapıyorum, inanın. O kadar lezzetli oluyor. Hem doyurucu hem de şeker hastaları için pirinç yerine bulgur biliyorsunuz güzel bir alternatif. Keyifler olsun, afiyetler olsun diyorum. Lütfen Birgül'ün lezzetlerini Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar olsun.